Hadi inin, eve gidin çocuklar.
Sen nereye baba?
Arabayı geri götüreceğim.
İyi edersin baba. Bizim kimsenin sadakasına ihtiyacımız yok.
Kızını alsın da turşusunu kursun.
Bu ne baba?
Baksana kızım. Pınar Hanım nerede?
Şimdi gittiler.
Nereye?
Havaalanına. Pınar Hanım İsviçre'ye gidiyor.
Avrupa yolculuğuna çıkmadan önce daha güzel görünmek istiyorsan bunu unutma.
Öyle olur olmasa darılıp da gücenmem, aşkından ölsem bile ne açıp da dilenmem. Öyle olur.
Aa, çocuklar bakın kim var burada.
Balıkçı meyhanesine balık tutmaya mı geldin? <laughs>
Ne haber polis eskisi?
Ulan seni!
Hepsine çare buldum. Aldım ama
Geçmiş olsun baba.
Üzülme babacığım, bir ay çabucak geçer.
Bak baba, Pınar abladan mektup.
Uğursuz, siyah saçlı kadının ben olduğumu öğrendiğin zaman bana ne kadar kızdığını tahmin edebiliyorum Murat. Haklısın. Seni tanıyana kadar huysuz, şımarık ve yaklaşan ölüme meydan okuyan, ahlak kurallarını hiçe sayan o çevrenin içinde yuvarlanıp gidiyordum. Ama sen bütün hayatımı, duygularımı değiştirdin Murat. Seni tanıyınca yaşamayı sevmeye başladım. Çocukların, o şirin şeyler bana dünyaya bambaşka bir açıdan bakmayı öğrettiler. Ve ölümden korkmaya başladım Murat. Sadece senden ayrılmamak için yaşamak istiyorum. Birkaç güne kadar ameliyat edecekler beni. Acaba sağ dönersem beni affeder, kabul eder misin?